Ters yıkama yapmak için öncelikle motoru susturuyoruz. Altı yollu vanamızı filtre konumuza getiriyoruz. Filtre ters yıkama konumuna getiriyoruz. Bütün vanalarımız hemen hemen açık. Dip emiş, denge tankı, süpürge. Motoru çalıştırıyoruz. Bu gene sıkışmış. Evet, ters yıkama kanımızı almıştık. Motorumuzu çalıştırıyoruz. Şuradan camdan kontrol ediyoruz. Minimum otuz saniye, maksimum bir dakika bu cam durulasıya kadar yapıyoruz. Evet, bir dakika yaptık. Şimdi motoru susturuyoruz. Bulanık yıkama konumuna getiriyoruz. Şurası durulama yazıyor bak, bulanık yıkama. Güzelce oraya tutturuyoruz. otuz saniyede burada yapacağız. Evet, otuz saniyede bunu yaptıktan sonra motorumuzu susturuyoruz. Altı yollu vanamızı normal filtre konumuza getiriyoruz. Dengemiz tam açık, süpürgemiz kapalı, dip emişimiz yarım açık. Motoru çalıştırıyoruz tekrardan. Süpürge yapmaya geldiğimiz zaman motorumuzu kapatıyoruz. Süpürgemizi karşıya kuruyor, kuruyoruz. Borusu içine salıyoruz. Borunun havasını alıyoruz. Takıyoruz süpürge borusunu oraya. Ondan sonra gelip motoru çalıştırıyoruz. Ondan sonra buradan dip emişi kapatıyoruz. Süpürgeyi açıyoruz. Süpürgenin çekme gücüne göre dengeyi ayarlıyoruz böyle hafiften. Süpürge iyi çekerse biraz açıyoruz. İyi çekmezse biraz daha kısıyoruz. Kafamıza göre ayarlıyoruz süpürgenin çekmesine bağlı olarak. Ondan sonra süpürgeyi yapıyoruz. Süpürge bittikten sonra yine bu motor dairesine geliyoruz. Dip emişimizi yine yarıma getiriyoruz. Süpürgemizi kapatıyoruz. Dengemizi tam açıyoruz. Normal çalışma şekli bu şekilde. Dip yarım, yarım, süpürge kapalı, denge tam açık. Normal şekilde bu şekilde süpürge.